Her geçen gün tehlike biraz daha yaklaşıyor. 17 Ağustos 1999 yılında yaşanan ve binlerce kişinin ölümüyle sonuçlanan Marmara depreminin üzerinden yıllar geçti ama tehlike geçmedi. Aslında daha da dikkatli olmamızın bir habercisiydi. Uzmanlar yaklaşan büyük depreme dikkat çekiyor. Her alanda toplumu bilgilendirici yayınlarıyla takdir gören Çay Televizyonu yeni yayın döneminde bu önemli konuyu gündemine aldı. Vatandaşların da sesini ekrana taşıyan Çay TV'nin ilk durağı Sancaktepe'ydi. Halil İbrahim Külünkoğlu'nun sunduğu İstanbul'da Gündem programında bu önemli konu bilirkişilerle masaya yatırıldı.
Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşadığımız ülkede felaketler başa geldikten sonra biz daha çok bağırmayı seven bir kişiliğe sahibiz. Niçin? Nerede bu devlet, nerede bu dönem dediğimiz ama birçok afat olsun, diğer kurumların olsun, belediyelerin olsun özellikle deprem noktasında büyük bir çalışmalar olduğunu, ha yeterli mi? O tartışılabilir.
İstanbul Bütün Bölgeler Haber İmtiyaz Sahibi Gökhan İzgi ve Sancaktepe News Gazetesi Genel Yayın Yönetmeni Halit Soytürk, Sancaktepe'nin depreme hazır olup olmadığını değerlendirdi.
Diğer belediyelerde pek görmedim ama Sancaktepe Belediyesi'nin bir karekod çalışması oldu. Kapılarda mevcut olan bir sistem var. Karekodu okuttuktan sonra hangi parka gideceğini, hangi parka yönlendireceğini belirten bir sistem var. Yani belediyeden almış olduğum bilgiye göre 150'nin üzerinde bir toplanma alanının olduğu. Bunlar da park ve bahçeler olarak belirlenmiş ve toplamda 818 bin metrekarenin üzerinde bir toplanma alanı mevcut. Evet, belediyenin çalışmaları bir kısmı yeterli, bir kısmı yetersiz. Ama vatandaş da bunu tam olarak algılamıyor veya algılamak istemiyor. Başına gelene kadar da umursamıyor diyebilirim.
Sancaktepe 19 mahalleden oluşuyor ve 474 bin küsür nüfusu var. 2019 yılındaki deprem alanları 92 idi. Yani bizim haberlerimizde bunlar yazıyor. 2022 yılında bu sayı 150'ye çıktı. Belediyenin bu konuda işte yerin aydınlatması, güvenlik kameralarıyla korunması gibi faaliyetleri olsa da yeteri kadar tanıtıldığına ben inanmıyorum. Yani görmüyoruz da sahada. Çünkü şöyle, bunu ne kadar yerel gazetelerle tanıtırsak, duyurursak duyuralım. Ne kadar Halit Bey'in söylediği gibi QR kodlar, kare kodlar koysak koyalım. Bizim vatandaşımız görsel hafızaya sabit. Daha çok görsel hafızayla işliyor. Onun için gerekiyorsa kapı kapı anlatılmalı, bunların etkinlikleri, tanıtımları yapılmalıydı.
İzgi ve Soytürk kentsel dönüşümün önemine dikkat çekti.
Kentsel dönüşüm kaçınılmaz bir durum. Çünkü deprem şakaya gelen bir şey değil. Bir gece ansızın geliyor. Yaşadık bunu 90'larda gördük. Geliyor, vuruyor.
Ve onun altından kalkamıyoruz. Van'da yaşadık, Erzincan'da yaşadık. Yani artık eski konut sahiplerinin de bu dersleri çıkartması lazım. Bu dersler üzerine oturup bir muhasebe yapması lazım. Sancaktepe'de kentsel dönüşüm imar yasasıyla beraber, o yeni çıkan işte binlik, 5000'lik yasalarla beraber yeteri kadar hızlı mı? O konuda sektörün dışında olduğum için bir şey diyemeyeceğim. Ama görünen kısmına baktığımızda iç mahallelerde, tepe mahallelerde yeteri kadar hızlı değil.
Sancaktepe'de kentsel dönüşüm bireysel olarak yapılıyor. Yani işte bir bina yıkılıyor, 300-400 metrekarelik bir arsa yıkılıyor, oradan çıkıyor. Sancaktepe'de hem kentsel dönüşüm hem trafiğin hem işte otopark sorununun çözülmesi için ada bazında çalışmalar yapılması gerekiyor.
Peki vatandaş deprem anında toplanma alanlarını biliyor mu?
Vallahi hiçbir bilgim yok ama Sancaktepe Belediyesi'nin bunları düşündüğünü düşünüyorum.
Parklar, boş alanlar ve bunları yaşadık yani. 99 depreminde yaşadık onları.
Sancaktepe bu açıdan çok şanslı. Burayı da ben taşınırken o yüzden tercih ettim. Çok fazla parkı ve yeşil alanı var. Yani İstanbul'da en çok park ve yeşil alan bu ilçede. O yüzden her yeri biliyoruz.
Son bir ay içinde belirlendi. Var yani. Öyle bir yerler belirlendi. Hatta astılar bir yerlere yani öyle.
Biz deprem olursa mahallemizde oyun parkları var. Çocukların geniş alan. Devletin gösterdiği yerler var. Yani muhtarlıkların belirlediği yerler var.
Yok. Hiç bildiğim bir yer yok.
Buralarda birkaç yer bildiğim var.
Ben evimin oradakini biliyorum. Meryem Ana Parkı var orası.
Bilmiyoruz. Evet.
Biliyorum. Mesajları geliyor. Bilgi mesajları sürekli geliyor. Yani.
Biliyoruz.
Sancaktepe Belediyesi sosyal belediyecilik anlamında eğitim ve öğretime önem veriyor. Bu konuda Çay TV'nin gündemindeydi.
Sancaktepe Belediyesi'nin gerçekten güzel yatırımları var eğitim konusunda. Örnek veriyorum, burada eleştirmek ya da kıyaslamak amaçlı değil. Biliyorsunuz Ekrem İmamoğlu aday olurken kreş sözleri vermişti. Sancaktepe'de İBB'nin 2 kreşi varken Sancaktepe Belediyesi'nin sadece bu sene içerisinde yaptığı 8 tane kreş var. Okullarda, tırlarda kültürel faaliyetler yapıyorlar. İşte tiyatro gösterileri, tarihi olayların canlandırılması gibi etkinlikler yapıyorlar çocuklara.
Sancaktepe'de eğitim alanında hem belediye, Sancaktepe Belediyesi'nin yer tahsisi olsun, hem Milli Eğitim Müdüresi olsun, hem Merkez Sistem Milli Eğitim Bakanlığı, Sayın Kaymakamımız Ahmet Karakaya Bey olsun. Zaten geldiği günde Ahmet Bey geldi. İlk önem verdiği konu şey oldu. Milli Eğitim oldu. Belediye Başkanımız belediyenin bünyesinde olan hem sportif faaliyetinde hem dershane ve diğer eğitimler noktasında da güzel çalışmaları var.